İran köklü bir tarihi ve medeniyeti olan bir ülkedir ve kökenleri binlerce yıl öncesine, Antik Pers İmparatorluğu'na kadar uzanır. Ancak modern anlamda İran'ın kuruluşu özellikle 20. yüzyılda yaşanan olaylarla şekillenmiştir. İşte İran'ın tarihsel süreçteki kuruluşuna dair detaylı bir açıklama. İran'ın tarihi milattan önce 3. bin yıla kadar gider. Bu dönemde bölgede Elam uygarlığı bulunuyordu. Daha sonra 1. Bin yılda İran topraklarına Aryan yani Hint-Avrupa kabileleri yerleşti. Bu kabilelerden biri olan Persler, 1406. yüzyılda Ahameniş İmparatorluğu'nu kurdu. Kurucusu 1. Kiros yani Büyük Kiros, İran'ı güçlü bir imparatorluk haline getirdi ve Mezopotamya, Mısır, Hindistan ve Anadolu'yu kapsayan geniş bir bölgeyi kontrol etti. Pers İmparatorluğu, hoşgörü politikaları, etkili yönetim sistemi ve Zerdüştlük inancıyla tanındı. Ancak milattan önce 330'da Büyük İskender tarafından yıkıldı ve ardından Seleukoslar, Partlar ve Sasani İmparatorluğu gibi hanedanlar İran topraklarında hüküm sürdü. 7. yüzyılda İslam orduları İran'ı fethetti ve Sasani İmparatorluğu yıkıldı. Bu süreçte İran, İslam medeniyetine entegre oldu ve büyük bir kültürel ve bilimsel merkez haline geldi. Ancak İran, Araplaşmak yerine kendi kültürel kimliğini koruyarak İslam'ı Farsça konuşulan bir bağlamda yaşadı. 8. yüzyıldan itibaren Selçuklular, İlhanlılar, Timurlular ve Safeviler gibi Türk ve Moğol kökenli hanedanlar İran topraklarında hüküm sürdü. Safeviler 1501-1436 İran'ı Şii İslam'ın merkezi haline getiren önemli bir hanedan oldu ve modern İran kimliğinin temellerini attı. 18. yüzyılın sonunda Kaçar Hanedanı İran'da kontrolü ele geçirdi. Ancak bu dönemde İran, Avrupa'nın yükselen güçleri olan İngiltere ve Rusya'nın etkisi altına girdi. Kaçarlar döneminde İran, ekonomik ve siyasi anlamda zayıfladı ve toprak kayıpları yaşadı. Örneğin 19. yüzyılda yapılan Türkmençay ve Gülistan Antlaşmalarıyla Kafkasya toprakları Rusya'ya bırakıldı. Kaçar yönetimi modernleşme çabalarına rağmen halk arasında büyük bir hoşnutsuzluğa yol açtı. Bu hoşnutsuzluk 1906'da İran'da anayasal bir devrime, Meşrutiyet Devrimi yol açtı. Bu devrimle İran'da ilk kez bir anayasa ilan edildi ve meclis kuruldu. Ancak Kaçar yönetimi zayıflamaya devam etti. 1921'de bir askeri darbeyle Rıza Han, sonradan Rıza Şah Pehlevi, İran siyasetinde etkili oldu. 1925'te Kaçar Hanedanı sona erdi ve Rıza Han kendisini İran Şahı ilan ederek Pehlevi Hanedanı'nı kurdu. Rıza Şah İran'ı modernleştirme ve merkezi bir devlet haline getirme politikaları izledi. Batı tarzı eğitim, hukuk ve altyapı reformları yaptı. Ayrıca ülkenin adını resmen Perziya'dan İran, Aryanların ülkesi olarak değiştirdi. Modern İran'ın en önemli dönüm noktalarından biri 1979'da gerçekleşen İslam Devrimi'dir. 1941'de Rıza Şah'ın yerine geçen oğlu Muhammed Rıza Şah Pehlevi Batı yanlısı politikalar izledi ve ekonomik kalkınma projeleri yürüttü. Ancak bu politikalar halkın bir kısmı tarafından otoriter yönetim ve Batı etkisi olarak algılandı. Bu süreçte Şii lider Ayetullah Humeyni önderliğinde geniş çaplı bir muhalefet hareketi başladı.
1979'da Şah İran'ı terk etti ve İslam Devrimi sonucunda İran İslam Cumhuriyeti kuruldu. Yeni rejim teokratik bir yönetim anlayışını benimseyerek Şii İslam'ı devletin temel ideolojisi haline getirdi. Sonuç olarak İran'ın kuruluşu binlerce yıllık bir medeniyetin, çeşitli hanedanların ve ideolojik dönüşümlerin bir sonucudur. Modern İran, Pehlevi Hanedanı dönemindeki reformlarla şekillenmiş ancak İslam Devrimi ile bugünkü teokratik yapısına kavuşmuştur. İran tarih boyunca hem bölgesel hem de küresel düzeyde önemli bir güç olmayı sürdürmüştür. Antik Pers'ten modern İran'a uzanan bu hikaye hem çalkantılı hem de etkileyici bir yolculuk. İran'ın tarihi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.